Evet arkadaşlar, böyle çıtır çıtır, bakın bu arkası. Bu kadar güzel olamaz yani. Resmen her lokmasında ağzımızda çıtırdıyor. Ben ikinci altıyı aldım, 3 dilim aldım tabağıma. Bu 6. dilim olacak. Daha ne kadar yiyeceğimi ben bilmiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu benim en sevdiğim börektir. Arzu ederseniz ben bunu size patlıcanlısını, kabaklısını, pırasalısını, her türlüsünü yaparım. Yeter ki bana yazın. Bana yazın, ne istediğinizi söyleyin. Ben severek yaparım. Sizler için yaparım arkadaşlar. Yani ilk önce içini göstermemiştim size ama şunun içine bakar mısınız? Her tarafı çıtır çıtır arkadaşlar. Bura arkası, burası önü. Emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Geçen günkü yaptığım börekten içim artmıştı. Isırgan otlu börekten. Ona bir kaşık tereyağı ekledim. Ve biraz da normal peynir ekliyorum. Yağlı peynir. Biraz harcım fazla olsun. Çünkü bugün çok güzel bir börek yapacağım. Evet. Bunu güzelce bir karıştıracağım. Sizi oyalamayayım. Bu burada biraz dursun. Şimdi sosunu yapalım. Sosu için şöyle yarım bardaktan fazla, yarım su bardağından fazla zeytinyağım var. Zeytinyağı değil bu, sıvı yağ. Dil alışkanlığı arkadaşlar. Bir bardak sütüm var. 2 yumurtam var. Lezzetine lezzet katmak için 2 yumurta koyuyorum. Karabiber ekliyorum arkadaşlar. Ve tuz. Bunu öncelikle güzelce bir çırpıyorum.
Ve ardından bir şişe maden suyu ekliyorum. O böreğin daha iyi kabarmasını ve puf puf olmasını sağlayacak arkadaşlar. Sodanın anlamı budur. O yüzden böreklere, işte bazı kızartmalara filan o hafifliği, kabartıyı ve içinin açılmasını sağlaması açısından tabii ki soda ekleniyor. Evet, şimdi bunu da kenara alıyorum. Evet, öncelikle pişireceğim tepsiye, en iyisi elimle yapmak, tereyağıyla şöyle güzel bir yağlıyorum. Neden pişirme kağıdı sermiyorum? Çünkü dilimleyeceğim. Altında kağıt olursa rahat dilimleyemem. Kağıt da kesilir zaten. O yüzden öncelikle tepsiyi güzelce bir yağlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun için baklava yufkası kullanacağım. Şöyle alt kata bir iki tane açıyorum. Ve üzerine sos gezdiriyorum. Sosunu bol bol koyalım. Ve bir püf noktası daha. İkinci koyduğumuz yufkayı bu taraftan başlayalım arkadaşlar. Bir o taraftan bir bu taraftan koyarak tepsiye, yani yufkanın boyunu dengeleyelim. Evet, bu şekilde yapmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar, aradaki dengeyi bulmak adına şu köşelere katlayarak koydum. Ve şimdi üzerine peyniri koyuyorum. Yufkanın yarısını altına, yarısını üzerine arkadaşlar. 800 gramlıktır bu baklava yufkaları. Yani 400 gramı altına, 400 gramı da üzerine koyuyoruz. Sıkılmamanız ve aşamaları görmeniz adına da hızlı çekime alıyorum. Bunu böyle güzelce bir her tarafına yayalım. Bunlar maydanoz değil. Bunlar ısırgan otu. Arkadaşlar, bir önceki videomu izleyen varsa eğer ısırgan otlu böreğimi, ondan artan peynirim vardı. Onu dolaba koymuştum. Ve bugün tekrar onu değerlendiriyorum. Tabii üzerine ekleme yaparak. Biz börekleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ben çok sık börek yaparım. Evet, artık şimdi üzerinin katını geçiyorum. Şöyle yine kenardan başlıyorum. Yine bir bu taraftan bir o taraftan alıyorum ama buna rağmen yine tabii ki orta daha kalın oluyor. O yüzden de belli bir aşamadan sonra katlayarak şu köşelere koyabiliriz ki bir tarafı çökük bir tarafı yüksek olmasın. Eşitlemek adına yapıyorum onu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böreğimizi de dilimledik. Şimdi geri kalan sosu şöyle özellikle şu kenarlara yediriyorum. O kenarları içe aldım. Bu baklava börek. Fırını 180 dereceye aldım arkadaşlar. O ısınıyor. Sosumuzu komple yediriyoruz. Ve ne yapıyoruz? Şöyle susam ve çörek otu atıyoruz. Evet. Muhteşem bir kahvaltı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu üzeri nar gibi kızarıncaya dek fırına atıyorum. Evet, şöyle bakalım. Nar gibi kızarmış bir börek. Ve hemen fırını kapatalım. Evet arkadaşlar, keyifli kahvaltılıklar için, keyifli sofralar için bu baklava böreği 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Çok pratik. Nasıl yaptığımı gördünüz. Şimdi sıra kahvaltıya geldi. Ben şöyle keyifli bir kahvaltı yapmak istiyorum. Böreğin içerisinde peynir olduğu için tabağıma peynir almadım. Ve şu anda çok güzel bir kahvaltı beni bekliyor. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.